Bakan yok, hükümet yok. Biz de getirdik sahiplerini.
Niye soktu beni bu batırma? Mahvetti bizi, batırdı bizi de bu, bu hale getirdi ya. Tam bir ay var çekerik bunu. Bir ay var bunlara geldim buraya anlattım her şeyi. Ne yaptılar ya? Mandıralarda dolu. Böyle bidonlar bidonlar dolu ya. Ayıp ya.
Alın işte siz bu sütü.
Arkadaşlar içeri girmeyin. İçeri girmeyin arkadaşlar. Hayır hayır. Hayır hayır. İçeri girme yok. İçeri
Yok yok yok.
Kaçın araçtan! Kaçın araçtan!
Ya kasıntı mı yaptın ya? Allah'ını seversen ya fotoğraf çekiyorsan.
İki ton döktüm. İki ton döktüm akşam çiftlikte. İki ton döktüm. Bunu istemeyiz.
Müsaade. Müsaade. Müsaade edin. Bu döktüklerinizin parasını ne asfalt öder, ne bu parkeler öder.
Zaten ödenmeyiz. Zaten ödenmeyiz.
Bir sıkıntı oldu, kabul ediyor.
Evet. Evet.
Şimdi şu anda haftalar var. Bu hayvancının sütü doksan beş kuruşa bu imalatça veriliyor mu?
Evet. Hayır verilmiyor. Hayır verilmiyor.
Niçin?
Sadece pazarlamakta zorlandığınız miktarlardır.
iki yüz ton süt. Evet.
Siz çok iyi bilirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla biz şu anda içeride, ben davetli değilim, yönetim kurulu toplantısı vardı.
iki yüz ton geçiyor. Evet.
Sayın Başkan'ın Naimoğulları'nın beyanlarını okuduğum için geldim buraya.
Battık zaten, battık, battık zaten, doğrudur.
Güneye satarık biz de sütü.